dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları yedinci Ünite Küresel Bağlantılar sayfa yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz Keşfe Çıkalım Etkinlik Soruları ve Cevapları, dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Keşfe Çıkalım Cevapları. dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İlkokul Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa yüz altmış dört cevabı, sınıfınızdaki dünya modelini inceleyiniz. Neler dikkatinizi çekti? Söyleyiniz. Dünya modelinde ülkemizi bularak gösteriniz. Cevap, Amerika ve Rusya'nın ne kadar yakın olduklarını gördüm. Oysa bana sanki aralarında çok uzak mesafeler varmış gibi gelirdi. Ülkemizi gördüm ama o da bana biraz fazla çapraz duruyormuş gibi geldi, oysa ben daha düz sanıyordum. dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İlkokul Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa yüz altmış yedi cevabı, sizin derslerinizle hangi benzerlikler ve farklılıklar bulunmaktadır? Cevap, matematik, fen, sosyal bilgiler, müzik, el becerileri, beden eğitimi dersleri aynı. Şiir sanatı ve yazı sanatı dersleri yok, bunların hepsinin toplandığı Türkçe ve edebiyat dersleri var. dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İlkokul Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa yüz altmış sekiz cevabı, ülkemizdeki yazı ile kancıyı karşılaştırdığınızda hangisini öğrenmek daha kolaydır? Neden? Cevap, ülkemizde daha kolay. Onlarınki kelime olarak anlaşılmakta ve de birçok kelime o dilde yer almaktadır. Alt aşağıdaki adımları izleyerek siz de kendi kağıttan köpeğinizi yapınız. Cevap, kağıttan köpeği kağıtları katlayarak yapabilirsiniz. B. Sınıfınızda çalışma grupları oluşturunuz. Merak ettiğiniz bir ülkeyi araştırınız. Arkadaşlarınıza tanıtınız. Aşağıdaki adımları izleyerek çalışmanızı tamamlayınız. bir. Ülkeyi belirleyiniz. İkinci dünya üzerindeki yerini, başkentini, dilini belirtiniz. Üçüncü seçtiğiniz ülkedeki yaşam hakkında görsellerden yararlanarak bilgi veriniz. Yemekleri, kıyafet, yaşadıkları evler ve B özel günler versus. Dördüncü görsel materyallerden yararlanarak sınıfınızda sunum yapınız. Cevap: İtalya genel bilgiler mimarisiyle, lezzetli mutfağıyla, doğasıyla ve tarihi yerleriyle görenleri adeta büyüleyen bir ülke İtalya. Pisa şehrinde yer alan, eğik olmasıyla dikkat çeken Pisa Kulesi'nin ünü dünyaya yayılmış durumdadır. Venedik şehri, kanallarında yapılan gondol turlarıyla oldukça ilgi görmektedir.
Aşıkların kenti olarak bilinen Roma, ülkenin başkentidir. Resmi dilleri İtalyancadır. Para birimi Euro'dur. Yerel saat Türkiye saatine göre bir saat daha geridir. İtalya vize isteyen ülkeler arasındadır. Gitmeden önce vize başvurunuzu yapmış ve İtalya'ya vize almış olmanız gerekmektedir. Lokasyon, konum Güney Avrupa'da yer alır. Batıdan Fransa, kuzeyden İsviçre ve Avusturya, doğudan Slovenya ile çevrilidir. Akdeniz'in en büyük iki adası Sicilya ve Sardinya'da İtalya topraklarıdır. En çok ziyaret alan şehirleri Roma, Milano, Floransa, Napoli, Venedik, Genova, Pisa, Ravenna, Torino. İklim, hava durumu ülke genelinde Akdeniz iklimi görülürken, bölgelere göre farklılık göstermektedir. Kış aylarındaki soğuklar ve yaz aylarındaki sıcaklar çok yoğun olmamaktadır. Ne zaman gidilir gidilmesi gereken zaman bölgelere göre değişmektedir. Hava koşullarının en ideal olduğu zamanlar Nisan-Ekim arasıdır. Kış turizmi için gidilecekse en uygun dönem Aralık-Mart arasıdır. Ülke mutfağı ne yenir ne içilir. İtalyan mutfağı, dünyanın en popüler mutfaklarından biridir. Yemek kültürlerinin temelini zeytinyağı, pirinç, deniz ürünleri, soslar, peynirler, taze otlar ve hamur işleri oluşturmaktadır. Makarna ve pizza en popüler yemeklerdendir. Ülke mutfağında şarabın da önemli bir yeri vardır. dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler Keşfe Çıkalım Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.